Bak şu ülkede ne var biliyor musun? Bir ahlaklı aptallar var, bir de ahlaksız akıllılar var. Bu ikisi birbirini çok güzel sikiyor bu ülkede. Bu işte cezalar şöyle artmalı. Bak, canice işlenen her suçta her canlı insan muamelesi görmeli. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben ona çok güldüm ya. Ama Ali Yerlikaya'yı hiç suçlamıyorum. Valla benim konum değil artık. Ben haberini yaptım. Milli Eğitim Müdürü düşünsün abi. Milli Eğitim Müdürü oturuyor orada. Eğer ben Tuzla'da bugüne kadar bu kadar yüksek katılımlı miting görmedim. Ya, ya Penguen şimdi bak işin yine diyorum ya, Allah'tan biraz çalıştım ona da gelir gelmez diye. Ama kusura bakmasınlar. Ben Instagram'dan öğrenip dergiye yazamam. Ben basın müdürüyle tanışmadım. Ne yapıyor basın müdürü? Bak Abdullah Özdemir geldi arkadaşlar, niye haber yapmadın dedi. Çağırmadınız dedim. AK Parti İstanbul İl Başkanı gelmiş. Bizi davet etmiyorsunuz. Yakın arkadaşlarıma bu sitemi yaptım. Ya varsa bunu yapanlar, sahte diploması olan varsa, torpille atanan varsa, bir yerlere birinin e, hakkını yiyerek gelen varsa arkadaşlar ömrünüz boyunca haram yiyorsunuz.
Es, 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 es deli rüzgar.